Evet, G T A altı fragmanı sonunda yayınlandı. Bugün trailer'daki detaylara bakacağız. Abone olup video like atmayı unutmayın. Öncelikle fragmanın başında bir hapishane var ve bu gerçekten çok büyük gözüküyor. Aşağıdaki arabalardan birinde Patriot bir markasını görebiliyoruz. Bu markayı bu oyuna da koymuşlar. Geçen seneki sızıntılara göre Lucia çok daha güzel yapılmış. Yani karakter modellemeleri falan geçen seneye göre gerçekten daha iyi. Hapishane sahnesinden sonra ilk defa Vice City'yi görebiliyoruz ve su fizikleri aşırı iyi gözüküyor. Mesela G T A beşte suyun altında ne olduğu gözükmüyorken bunda daha şeffaf yapmışlar. Bu sahneden sonra Vice City gözüküyor ve bu şehir gerçekten devasa. Bunu kanıtlamak gerekirse bu G T A beşin şehri ve bu da G T A altının. Şimdi farkı anlamışsınızdır. Bu oyun Florida'da geçecek çünkü flamingoların da olduğu bir bataklık sahnesi var. Ve bu Florida'da bulunan Everglades bölgesinin aynısı. Plaj sahnesinden anlıyoruz ki bu şehir çok kalabalık lan. Hani bunu hangi bilgisayarlar kaldırabilecek bilmiyorum bile. Bu sahnede yeni karakterlerimiz Lucia ve Jason var ve arkada bir adam telefonla onları çekiyor. Aslında bu da oyundaki canlılığın ne seviyede olacağının bir belirtisi. Diğer sahnelerde bu oyunun ne kadar kalabalık olacağını gösteriyor. Bu sahnede bir tenis alanı gözüküyor, yani oyunda sporla ilgili şeyler de yapabileceğiz. Ve tabii ki G T A beşte şehrin adının tabelası olduğu gibi burada da Vice City'nin tabelası olacak. Bir mağazaya timsah girmiş ve bunu da güvenlik kamerası sayesinde öğrenebiliyoruz. Yani bu da oyunda güvenlik kameralarının olacağının ve polislerden kolay kolay kaçamayacağımızın bir göstergesi. Ayrıca oyundaki polis sahnesinde F P S kamera açısındayız ve bu sahnede bana bu oyunu hatırlattı. Oyunun F P S kamera açısı bu derecede gerçekçi olabilir. Sonraki sahnelerde suçlu birisi var ve İspanyolca bir haberde gözüküyor. Bu da belki oyunda bazen Küba'ya da gidebileceğimizin bir göstergesi olabilir. Son sahnede Lucia ve Jason bir mağazayı soyuyorlar ve fragman bitiyor. Açıkçası bu oyun gerçek gibi gelmiyor. Neyse, şimdilik video bu kadar. iki bin yirmi beşte görüşürüz.